Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm hatırlamıyorum bile. Onun dışında başka bir şey yapmamıştık. Şimdi bir dakika dur. Kaç gündür video falan atmıyorum. Biliyorum, sebebi evde ziyaretçiler falan olduğu için yani o yüzden videolar falan atamıyorum. Buraya da Şeytan Emz kostümü gelmiş. Baya güzel bir kostüm. Aha, destansı mı lan bu? Bir dakika dur. Aa, buraya geliyor zaten. Ben buradan alırım lan bunu. Bir dakika dur. O zaman işler değişti. Güzel. Şimdi arkadaşlar buraya gördüğünüz kadar oyuncak filmi vardı ya. Oyuncak hikayesi filmi. Oradaki Buzz Light gelmiş. Yani yeni karakter Buzz Işık Yolu efsanevi olarak. Ama bu nasıl söyleyeyim size ben? Bu şimdilik ücretsiz. Yani kısa zaman sonra gidecek. Yani Şubat'ta falan gider diye düşünüyorum. Ha, burada da ödülümüzü alalım da. Hediye kutuları falan nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Bunları yarından sonra açabilirim. Şimdi yok. Bu özel teklif oyuncu simgesi. Yani bakayım bu oyuncu simgesi isim falan yok mu? 6 yazmış da başka bir şey yok. Burada da baya güzel bir Leon kostümü var da. Bu dünya final Leon kostümü. Bence bu nadir bir kostüm. Yani bu bir daha gelmez diye düşünüyorum. Bu kostümü de düşünüyorum. Alayım mı almayayım mı? Şimdi arkadaşlar aşağı gelelim. Bu bazı alalım. Baz diyorum ya. Bu buz alalım. Aslında ismi baya benziyor. Baz, buz. İkisi de baya birbirine benziyor. Burada seçenekler var. Yakın dövüş, lazer modu. Onun dışında kanat modu var. Yani bunlardan birini seçebiliriz. Hangisini seçeyim diye düşünüyorum da. Bence şimdilik sırayla gidelim. Emoji falan var mı lan sende? Bir dakika dur. Emoji falan hiçbir şey yok. Kupası da bayağı yüksek. Şimdi arkadaşlar bunu alalım. Bunu deneriz de. Onun dışında burada star hediyeleri var. Bunları açmaya başlayalım. Ender, destansı, destansı, gizemli vermedi. Kötü. İlkinden El Primo spreyi verdi. Tamam. İkinciyi açalım. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender verdi. Bunu da tamam. Buradan açalım. Ender, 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 Ender verdi. Burada da kötü oldu. Buna bakalım. Ender, Süper Ender, destansı, gizemli vermedi. Sprey verdi Level Lowry'nin. Bunu da açalım. Ender, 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 Ender verdi. Kötü. Bayağı kötü verdi. Ama sorun değil. Şimdi arkadaşlar ben hızlı şekilde bir yere gideyim, geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Bazı burada yani gördüğünüz kadar. Kusura bakmayın, orayı kesmek zorunda kaldım. Bir işim çıktı, oraya gittim. Şimdi arkadaşlar nerede kaldık? Aynen, star hediyelerini falan açtık. Burada da gördüğünüz kadar bir tane yeni yıla özel ağaç gelmiş. Bu kulüp şey zaferi var ya. Bu gelmiş. Bunu kazanmamız gerek. Bunu da oynarız şimdi bu videoda. Şimdi mesaj geliyor da bunun daha sonra bakarım. Dur. Şimdi bir dakika dur. Ne yapalım? Onu kasalım. Yani baya bir gündür de video atmıyorum. Kusura da bakmayın, şimdiden yeniden söylüyorum. Buraya da güzel kostümler gelmiş ama şimdilik bunları almayı düşünmüyorum. Taşma biriktirmeyi daha mantıklı. Leon'un kostümünü almak isterdim ama yok, almam. Sebebi arkadaşlar baya pahalı. Ha, burada da görevler varmış. Bu Buzz'ın kafası neden bu kadar büyük yapmışlar bunu anlamadım. Bu Buzz ışık yolu var ya bunun. Baya büyük yapmışlar. Neyse, şimdi hızlı şekilde maçımıza başlayalım. Bu maçlarda bir tane maçı sevmedim. Yani baya kötü yapmışlar onu. Bir sağlığımız var. Bir vuruşa herkes ölüyor. Baya kötü. Takım arkadaşların kötü geldiği zaman kaybetme olasılığın daha yüksek. O yüzden ben daha mantıklı olan bir şey almam gerek. Ne alayım? Brock'u alayım. Bu haritada Brock gider umarım. Şimdi umarım o gelmez. Nasıl sağlığımız bir oluyor ya. O gelmez. O gelirse kötü olur. Yani kaybetme olasılığımız yüksek. Bakalım hangi şey geldi. Mod bu. Yani bu en son dün onu denedim ve kaybettim maçta. Bu hangisi, buna bakamadım da bir bakayım da hızlı anan arvadım bu geldi. Oğlum Piper gibi vuruyoruz ya. Bu bayağı kötü yapmışlar buna. Vallahi bayağı kötü yapmışlar arkadaşlar. Tek vuruşluk sağlık mı olur ya? Tamam. Öldüm de. Oğlum Crow, onu yasakla. İzin verme. İzin vermeyin. Hay senin kalıbına tüküreyim. Gitti öldü ki. Vallahi öldü. Oğlum bunun mermisi neden bu kadar hızlı dolmuyor? Dur dur. Bizim adamlar ölüyor. Yok ya, bizim adamlar gitti öldü. Buzz gidiyor ölmeye. Bak bak. Oğlum Edgar falan var orada. Uzak dur. Öldü. Kesin öldü. Ha, ölmedi. Son bir kişi ölürse kaybettik kesin. Kaybettik değil mi? Vallahi kaybettik. Ananın. Bak ya, küfür ettirecekler yemin ederim. Bu çok kötü yapmışlar bu maçı. Vallahi nefret ettim ya. Sağlığı bir karakter mi olur oğlum? Çok kötü yapmışlar. Yine gelirse çıkarım. Ha, boya savaşları geldi. Bu neydi lan bu, hatırlamadım bile. Burada ne yapıyorduk?
Bir dakika dur. Boya savaşlar neydi? Bir dakika haritaya bakayım. Duvar az, zıplama falan var. Yani daha mantıklı karakter almam gerek. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Hayır, almam onu. Hayaletin seviyesi düşük. Daha mantıklı Brock alalım. Yakın var. Uzak da var. Ben de Brock aldım. Brock diyorum ya. Grom'u aldım. Atıcı olarak güzel gider bence. Bizim takımdaki yakın mı uzak mı? Onu anlamadım. Aa, boya bu. Ha tamam, ben şimdi anladım oğlum boya ne olduğunu. Şimdi savaş topu var ya, ortadaki top. O topu alıp karşı takımın base'ine atmamız gerek. Ben bunu bilmiyordum da unutmuştum aslında. Bir dakika dur. Bu taraftan gidelim. Yani attım bunu ben. Orada bir tanesi ölürse bile benim için bayağı iyi olur. Aha, ikisini de öldürdüm lan. Dur. 70 puan öne geldik. Tamam, bir tanesini daha kestim. Hasar verdim ama kesemedim. Oğlum bu topu buralara getirsene. Ortaya ele geçirmemiz gerek. Oo, Buzz geldi. Bu Buzz, ışık yolu Buzz bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Bayağı bayağı sıkıntılı. Bunu kesersem iyi olur. Kestim, o da beni kesti. 52'ye 84 gidiyoruz. Aslında kazanma olasılığımız yüksek. Ama bizim takım iyi oynaması gerek vallahi. İyi oynarsa kazanırız. Yalan değil. İyi oynarlarsa kazanırız. Şimdi ben buna da vuruyorum. Bu da ölmüyor ki. Bunun sağlığını bayağı yüksek yapmışlar arkadaşlar. Bir dakika dur. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Aha, kestim onu ben. Tamam, Edgar burayı zıplamasın da. Bir dakika, buralarda var. Ben buralara götüreyim bunu. Buradaki alanları falan. Bak bak, bu arayı yapalım. Al Brock. Brock'a verdim de. Umarım şey yapmışımdır ya. Doğru hareket yaptım da. Kesin bizim adam öldü mü? Ölmedi ve kazandık. Güzel. İlk roundumuzu kazandık bu boya savaşını. 4 kişi öldürmüşüm. Bayağı iyi. Bir kere öldüm. Şimdi Star hediyesi zaten bir şey vermiyor. Videoda da vermedi az önceki videoda. Şimdi bir dakika dur. Son bir maç daha kazanırsam bitirir miyim? Bitiririm. Haydi bakalım. Son bir maç daha oynayalım. Ruh savaşı geldi. Güzel. Bu bayağı güzel ama tanklı olan var ya bu. Şimdi burada ne alabilirim? Haritaya bakalım. Aa, burada atıcı gider. Frank de gider. Frank'i alalım, daha mantıklı. Bildiğiniz kadar ruh savaşlarında Frank'i alıyorduk biz sadece. Yani o Frank'le kazanıyorduk da. Yani şimdi asıl önemli olan bu bazı almadım. Bazı bu bitirdikten sonra bazı denerim. Bazı denemedim. Şimdiye kadar hiç oynamadım bazla. Yani vuruş efekti falan hiç bilmiyorum. Güzel de olabilir, kötü de olabilir. Yani asıl hangisi güzelse onu deneriz. Bizim takımda El Primo, Dynamike var. Buradan bir korkutma amacıyla vuralım da. Crow buraya gelsene.
Yok, öldürdü de beni. Tamam, bizden ruh çıkmıyor. Bizim adamlar öldü. Bir tanesi öldü. Gel lan buraya. Kurtuluşun yok ki. Öldürdü mü? Öldürdü bence. Şimdi öldürür ama. Tamam. Bence kazanırlar ya. Böyle giderse kazanırlar. Bizim adamlar bir şey yapsa güzel olur. Bir tane hayalet mi geliyor? Yok. Crow buraya gelsene. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Yok yok, ona vuramadım. Boşa bırakmayalım da mermiyi. Vursam boşa gidecekti. Dynamike oraya gitsene gerizekalı. Orada iki tane var, oraya gitmiyor. Dur bunları alalım da. Tamam, bunu kestim ben. Bu ateş bayağı hasar veriyor ya. Saniyede 160 160 vuruyor da. Bayağı problem. Tamam. Crow zıpladı bizim tarafa. Öl. Bunları bana ver. İki tane de iki tanedir. Böyle baktığımız zaman çok. Şimdi biz gitmemiz gerek. Yani buraya bir tane ulti gider. Vallahi gider. Hepsine bir tane vurayım. Bizim adamlar. Tamam, bayağı hasar verdim diye düşünüyorum ben. Yani orada ruhlara falan da verdik hasarı. Crow yürek yiyerek geliyor oğlum. Bu kesin bizim tarafa gider mi? Gitmedi. Ah kim? Ah, hayaletler varmış lan bizden. Vallahi hayaletler kazandırdı. 6 kişi öldürmüşüm lan, ben nasıl öldürdüm o kadar adam? Neyse. Bu roundu da kazandık. Bitirdik diye düşünüyorum da bu ağacı. Bu mega ağaç var ya, bunu bitirdik. Yani sonda ne verecek onu düşünüyorum da. Kaç gün var? Etkinliğin bitmesine 11 gün var. 11 gün biz sadece bunu mu toplamamız gerek? Vay anasını arvadını, çok ya, vallahi çok. Şimdi buradan taşları alalım. Taş baya önemliydi zaten. Kaç taşım oldu? 138. Bir hapşırayım geliyorum. Tamam, geldim arkadaşlar. Şimdi bir dakika dur. Biz bunu deneyelim. Bu karakteri hiç denemedim. Yani oyun ilk deneyimimiz olacak. Yani kötü de oynayabilirim, iyi de oynayabilirim. Karakterin özelliklerini falan bilmiyorum. Sırayla başlayalım. İlk olarak bu ateş mi? Bir dakika dur. Aynen bundan başlayalım. Bakalım bu ne? Vuruş efekti nasıl? Sağlık oranı falan nasıl? Bunlara bakmamız gerek. Ultisi falan. Bunlar hepsi önemli. Bakalım nasıl? Haydi oğlum gelsene. Biraz Surge'e benziyor ama Surge değil ya bu. Biraz Surge'e benziyor. Şimdi bir dakika dur. Uzak mesafe gibi gidiyor. Aynen. Oo, hasara baksana. 2320 hasar veriyor. Bizi diğer karakterlere de vuruyor mu o kadar? Yani yakından evet. Bir dakika dur.
Buraya gel. Öldün ki. Sen öldün, kesin öldün. Tamam. Ultin ne? Ultiye de bakmak istiyorum da. Elini böyle tutarak gidiyor. Buzz var ya, baga giriyor sanki ulti atıyormuş gibi. Öyle gidiyor. Onun dışında başka altta bir şey var. Altındakiler ne oğlum? Altındaki biraz değişik. Tamam. Aa, altında yumruk var. Tamam mı? Bu ne? Aksesuar. Aksesuar hasar vermiyor ama ileriye doğru gidiyor. Shelly'nin bir tane aksesuarı var ya, ileriye doğru gitme bak böyle. Bu bayağı güzel yapmışlar. Ultisi böyle. Bu biraz şeye benziyor. İsmi neydi? Şimdi ultiyi deneyelim. Ulti lazerlerin büyüğünü atıyor ve bayağı çok atıyor. Hiperini de denemek istiyorum da bize bir tane adam gerekli. Nerede lan o adam? Buraya bir tane gidelim de burada bir yerde olursa güzel olur. Bir dakika dur, burada da yok. Heh, burada yengeç. Gel lan buraya. O meteor geri dönmüş. Tamam. Hiperi deneyelim. Üstelik buna böyle bastığımız zaman yani hiçbir değişiklik olmadı. Hiperi değişmedi. Aynı kaldı. Yani değişik. Bayağı bir değişik ama güzel mi? Güzel karakter. Aa, buna puan veriyor lan. Bak bunu bilmiyordum ben. Ben bunu oynarım ki video için. Vallahi video için oynarım. Bunu biriktiririm. Hiç olmazsa 400'e kadar veya 1000'e kadar biriktiririm. Video için açarım. Bunu yaparım ben. Tamam mı arkadaşlar? Söz, bunu yaparım. Elimden geldiği kadarıyla oynarım. Ama oynanışa bağlı. Şimdi buna kılınç moduna gidiyoruz. Kılınç modu bakalım nasıl. Diğerinden daha mı iyi, daha mı kötü? Diğeri biraz hoşuma gitti. Yani uzak mesafeye vurdu. 2320 hasar vuruyor. Üstüne de ateş veriyor. 160-160 yakıyor ve bu baya güzel yapmışlar onu. Şimdi geldik asıl meseleye. Bir dakika dur. Karakter kılınç böyle Bibi gibi vuruyor. O baya hızlı vuruyor üstelik. Hız olasılığı yüksek. 1 2 baya hızlı vuruyor. Bibi'den hızlı vuruyor. Bu baya iyi. Aksesuar aynı galiba. Aynen aksesuar aynı. Aksesuarını değişmemiş. Aynen aksesuar aynı arkadaşlar. Ulti ne lan bura? Bir dakika dur. Bonnie gibi. Ha, Bonnie gibi değil. Şey, Bonnie'ye benzer ama nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Hızlı gidiyor. Baya hızlı. Değişiklik yok ama vuruş efekti Bibi gibi yapmışlar. Yakın mesafe. Sağlığı da Bibi'den yüksek. Yani bayağı sağlığı da varmış. Şimdi bir dakika dur. Böyle yakın mesafeye gidiyor mu? Aynen gidiyor. Ultisi de nasıl söyleyeyim? Hasarına tam olasılığa bakmadım. Bir dakika, buraya tam hasarına bakamadık ya ultinin. Ultinin hasarına bakmadık. Kılıncı bayağı sevdim ben. Bu bayağı güzel yapmışlar bunu. Elinde bu var ya, kılınç tutuyor. Bunu bayağı mükemmel yapmışlar. Bunu oynamak olur. Lazerden lazer bunun yanında düşük. Diğeri ne? Diğerine de bakalım. Diğeri de bu ne? Melek gibi. Kanat modu.
Bu ne ulan? Dans şey yapması kötü. Animasyonu kötü yapmışlar dans modunun. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar asıl meseleye geldik. Bunun vuruş efekti ne? Bir tane lazer atıyor. Bir tane yakın dövüş. Bir tanesi ne? Buna da bakalım da. Bir dakika dur bunu. Ha, bu Leon gibi biraz atıyor da Leon daha çok atıyor ve daha hızlı atıyor. Bir dakika dur. Bir tane daha vurursam. Ah, o şey Janet gibi vuruyor. Ultisi Janet gibi, vuruşu Leon gibi. Tamam. Ama Leon'unki daha çok mermi atıyor da 4-5 tane atıyor. Bu 2 tane atıyor. Ve nasıl söyleyeyim, üstelik hasarı sanki düşük de değil de kötü de değil. Yok, uzak ultisinin mesafesi de iyi. Berry ve Berry değil de Janet gibi gidiyor böyle. Aynen Janet gibi gidiyor. 2100 hasar veriyor ultisi. Güzel. Aslında güzel yapmışlar. Aynen ultisi de bayağı mükemmel. Hoşuma gitti benim. Şimdi ulti ve şey deneyecektim de ultiyi attım boşa. Tamam. Sonuncu adam nerede? Sonuncu adamı da bulalım da. Aslında benim hoşuma gitti. Bu da güzel. Tamam. Lazer daha kötü ya. Bunların yanında lazer daha kötü. Savaş topunda falan nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Şey gider. İsmi neydi lan? Yakın dövüş var ya, kılıç modu. O gider. Böyle orta mesafeli dövüşlerde bu gider. Lazerde uzak mesafede bayağı gider. Ama bayağı da kupa dolduruyoruz ya. Tamam, ben bununla devam edeyim en iyisi. Zaten bu bayağı hoşuma gitti bu karakter. Dur, yakın mesafeye alsaydım daha mantıklıydı ya. Neyse bununla da oynayalım. Bu da aynı zaten. Sağlığı yüksek olan da yakın mesafeliymiş. Bunu da fark ettim şimdi ben. Yakın mesafeliğin hasarı da falan yüksek. Ve nasıl söyleyeyim, sağlığı da bayağı yüksek. Gel lan buraya. Yok ya, bu Penny'yi de kolay şekilde kestik ki. Oğlum bu da güzelmiş. Vay da hasarı bayağı yüksek. Şimdi bir dakika dur. Bir adam bulursam mükemmel olur da. Adam nerede? Aha, Levri Lovri. Gel lan buraya sen. Tamam. Oo, bir dakika dur. Ölüyorduk. Az kalsın ölüyordum. Bir dakika bir dakika. Buradan ben saldırırsam. Tamam. Kestim mi kestim. Son bir adam kaldı. Nerede o sonuncusu? Frank kalmış. Frank'cim. Ulti doldurayım mı? Vur lan buna böyle. Tamam, kestim. Ben bu karakterin özelliğini değişeyim ya en iyisi. Yani yakın mesafe daha hoşuma gitti. Ve buradan da puanımızı kaldırıyoruz. Bu baya güzel. Bu baya baya güzel. Ben bununla baya puan kasarım ya. Kutular için baya bir puan kasarım da. Umarım zor olmaz. Yani en son kutuya kadar gidersek yani baya bir kupa kasmamız gerek. Ama bize kaç puan gerekti bilmiyorum ki, unuttum. Bak puanına da bakmamız gerek. Yani puanlara bakarız da. Yakın mesafeyi aldım. Şimdi gelin lan buraya. Asıl meseleye başladık. 2400 hasar vuruyoruz. Üstelik nasıl söyleyeyim.
Karakter bayağı hoşuma gitti ama kısa süre sonra gidecek diye biliyorum. Yani kısa süreliye gelmesi biraz kötü oldu. Ya buna benzeyen bir tane karakter getirseydiniz ya da hiç gitmeseydi güzel olurdu. Ama gidecek. Başka çare yok. Yani karakter uymuyor. Brawl Stars'a uymuyor. Aslında uyuyor da ama oyuncak hikayesinden bir tane karakteri getirmişler. Kostümünü ben bildiğim kadarıyla Surge'e bir tane kostüm getirilecek. Yani Buzz'a benzeyecek. Buzz Light'a benzeyecek. Bu da bayağı güzel olacak. Umarım o kostüm böyle 160 taş, 200-300 taş olmaz. Yani kısa bir taşla alırız diye düşünüyorum. Veya mücevherle bakmamız gerek. Yeni sezonun Brawl Pass'ını da açıkladılar. Yani ben bildiğim kadar o Kenji sezonu. O sezonu kesin alırım. Kenji'nin güzel kostümü yok zaten. Bildiğiniz kadarıyla o kostüm alınır diye düşünüyorum. Kostümü de alırız. O sezonu ileride alırız geldiği zaman. Ama bu sezonun bitmesi gerek. Şimdi arkadaşlar ben bu kupa yoluna da bakamıyorum da buradan. Bir dakika dur. Kupa yoluna bakmamız gerek. Kaç kupa toplamam gerek benim? Aha bu ne lan? Bu ne çabuk oldu lan bu. Bayağı hızlı bunu kaldırdı, tamam mı? O zaman bunları alabiliriz. Oyuncu spreyi sonsuz ve ötesinde bir tane şey var. Ünvan var. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bu kaç yapmamız gerek? Bir dakika dur da. Bu sezonun şeyine nereden bakıyorduk? Buradan da değil. Buradan bakmamız gerek. Aynen buradan. Bize 1000 puan için bunu istiyor. 3000 puan için bunu. 3000'e kadar toplayamam. O kadar yok. O kadar vallahi yok arkadaşlar. O kadarını yapamam. 1000'e kadar belki toplarım veya toplamam. Ama nasıl söyleyeyim, 3000'e kadar isterdim toplayayım. Hiper şarj kostümü veriyor. Şansa da bağlı. Oğlum düşünsenize bayağı güzel hediyeler aldığımızı. Ama yok ya, o kadar da yok. Benim bilmiyorum. Aslında hızlı toplayabilirsem toplarım. Toplayamazsam yok. Deneyeriz ya, deneriz arkadaşlar. Elimizden geleni kadar sezona kadar oynarım. Yani sadece bazıla gerekirse bununla oynarım. Kupayı kazanmaya çalışırım. Günde 10 savaş yaparsam 100 puan yapıyor. Yani öyle düşünüyorum ki alırız. Öyle bildiğim kadar alırız. Gel lan buraya sen. Ne oldu lan buna? Bir dakika dur. El Primo ultisi mi bozuldu, bana mı öyle geldi? O 2100 hasar veriyor. Ben malım. Oğlum neden bulaşıyorsun? Zaten ölüyorsun. Neden bulaştın ona? Tamam mı? Tamam, bu aslında güzel. Bu mantıklı. Şimdi ben bunu hangi haritada oynarsam daha hızlı bitiririm. Knockout haritası değişik. Yani burada da hangi Buzz Light alayım? Bence bunu alalım ya. Bununla oynayalım, tamam mı? Bununla oynayalım da bununla kazanırız hızlı hızlı.
Son bir maçımızı yapalım. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Diğer videoda bence ben bunu o üçümüz de Buzz Light'ız. Gelin lan buraya şimdi. Üçümüz de kılıncız lan vallahi. Yakın mesafeliler. Haydi bakalım. Saldırın oğlum. Şimdi bir dakika dur. Karşı takım bot zaten. Aynen. Ağzına vurdum. Kime şekil yapıyorsun? Dur dur. Gel lan buraya. Tam ağzının ortasına vurdum. Kilimi çaldı ya bu adam. Tamam, kostüm bayağı güzel. Kostüm bayağı mükemmel. Kostüm diyorum ya, karakter bayağı mükemmel yapmışlar. Zaten herkes de bunu alıyor. Bence mantıklı. Ben de toplulukta bir şey paylaşmıştım aslında. Söyledim, bir tane karakter mi görmediniz? Aslında almalarının sebebi buymuş. Yukarıdaki kupayı kazanıyorlar ve orada kutuyu açmak istiyorlar. Ben de bunu yaparım. Vallahi yaparım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video da böyle oldu. Yani karakteri denedik. Karakter bayağı güzel. 70 kupa falan kastı. Ben bunu 400'e kadar kasarım. Diğer videoda da sonra kasarız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize güle güle.